Narkolepsi, yani bilinen adıyla aşırı uyku eğilimi. En belirgin semptomlarından birisi gece yeterli derecede uyunmuş dahi olunsa gün içerisindeki aşırı uyku eğilimi görülmesidir. Narkolepsi sahibi hastaların en olur olmadık yerlerde ve zamanlarda kendileri de çoğunlukla farkına varmadan uykuya daldıklarını görmek olasıdır. Gün içerisindeki uyku atakları bazen kendilerini uyararak bazense uyarmadan fiziksel olarak uyuma ihtiyacının dayanılmaz olması şeklinde oluşur. Her yerde şekerleme yapabilen arkadaşlarınızı düşünün. Genellikle kişi bu kısa uykular sonucunda kendisini iyi hissederek uyanır. Ne var ki uyku hissi birkaç saat sonra tekrar kendini gösterecektir. Bununla beraber gece uykusu esnasında sık sık uyanma durumları görülür. Narkolepsi hastalığına sahip bireyde zaman içerisinde bu hastalığın beraberinde getirdiği bir takım bozuklukları da görmek olasıdır. Üstelik bu teşhis konulan kişilerin bir de adı var: narkoleptikler. Bütün narkoleptiklerde görülmeyen ama narkolepsinin klasik semptomları arasında sayılabilecek bozukluklar katapleksi, hipnogojik halüsinasyon ve uyku felci. Katapleksi kasların fonksiyonunu yitirdiği, anlaşılır konuşulamadığı, boyun ya da dizlerdeki gücün zayıflaması sonucu vücudu çökerten epizodik bir durumdur. Bu arada katapleksi, hastanın bilincini kaybetmeksizin birdenbire düşmesine yol açan ani, çoğunlukla genel bir kas parezisidir. Katapleksi yalnızca narkoleptik hastalara özgü bir durumdur. Belki bu konuya başka bir videoda değiniriz fakat şimdi yolumuzdan sapmayalım. Narkoleptiklerde sık görülen bir diğer sorun ise bizim karabasan olarak bahsettiğimiz uyku felcidir. Uyanma esnasında geçici bir konuşamama ya da hareket edememe durumudur. Bu genellikle korkutucu olsa dahi tehlikeli değildir. Uyku düzeni iki kısımdan oluşur. Birincisi hızlı göz hareketleri olarak adlandırılan REM uykusu, yani Rapid Eye Movement, diğeri ise REM uykusu dışında kalan non-REM, NREM uykudur. Normalde kişi uyanıkken beyin dalgaları düzenli bir ritim gösterir. Kişi uykuya daldığında ise beyin dalgaları yavaşlar ve daha az düzenli olur. Bu sürece verilen ad NREM, yani normal uyku durumudur. Uykuya daldıktan yarım ya da bir saat sonra beyin dalgaları tekrar aktif sürece geçmeye başlar. Buna verilen ad da REM uykusudur. Hatırlayabildiğimiz rüyaların büyük bir kısmı bu süreçte görülür. Normalde insanlar uykularına NREM ile başlarlar. REM uykusunun başlaması ise denildiği gibi yarım saat ile bir saat arasında değişir. Buna karşın narkoleptik kişiler doğrudan REM uykusuna dalar.
Bunun birçok sonucu gözlenebilir. Gece uykusu esnasında çoğunlukla derin bir uykuya sahip olunamaz, genellikle hatırlayamadıkları çok canlı ve genellikle korkutucu rüyalar, yani kabuslar kendini gösterir, gözle görülür bir biçimde gündüz zamanında her an uykuya dalınabilir. Gelelim bu hastalık neden oluşur ve bunu yenebilir miyiz? Yani bir tedavisi var mı? Şu ana dek bulunan en somut neden genetik yolla oluşmasıdır. 2004 yılında Avustralya'da narkoleptik insanlardan alınan proteinlerin farelere enjekte edilmesi yoluyla bir araştırma yapılmıştır. Bu araştırma sonucunda narkolepsinin otoimmün bir hastalık olduğuna ilişkin ipuçları elde edilmiştir. Bu da bağışıklık sisteminin normal beyin dokularına yabancı doku gibi saldırması anlamına geliyor. Uykudan önce titreme, sürekli halsizlik ve durumları görmek de olasıdır. Uyku esnasında kişi dış etkenleri algılayamaz fakat bazılarını hatırlayabilir. Genellikle uyku sürelerinin belirli bir saati olmamasına karşın bazı hastalar uyku nöbetlerinin vakitlerini saptayabilirler. Bu tip kişilerde genellikle gece uykusuzluk görülür. Narkolepsi hastalarında tedavi edilmezse hafıza problemleri gibi bilişsel sorunlar çıkabilir. Verimsiz uyku, kişi gece yatmaya gittiğinde sürekli uyanır, gerçekçi kabuslar görür. Halüsinasyon ve uyku felcine bağlı uykusu bölünür. Şu ana kadar büyük sorunla karşılaşılan bir vakaya rastlanmamıştır fakat uyku eksikliğinden kaynaklı yorgunluk, halüsinasyon ve doğru cümle kuramama etkileri günlük hayatta insanı birçok zorlukla karşı karşıya bırakabilir. Narkolepsi ne yazık ki kalıcı, tedavisi olmayan, kronik bir durumdur. Bununla birlikte çeşitli tıbbi ilaçlar ile yaşam tarzı değişiklikleri bireyin semptomları yönetmesine yardımcı olabilir. Sodyum oksibat, uyku halinin yatıştırılması ve uyku krizlerinin önlenmesi için narkolepsi tedavisinde kullanılan ilaçlardan biridir. Bunun yanında daha ileri derecede sorun yaşayan hastalara antidepresan ilaçlar da hastaların narkolepsiyi yönetmesinde yardımcı rol oynar. Bu teşhisler bir doktor tarafından konulduğu takdirde belirlenebilir fakat benim bu videoyu yapmamda ki neden gibi geceleri uyku problemi yaşıyorsanız,
Uykusuzluğun altında yatan yaygın sebepler strese bağlı depresyon, uyku öncesi yemek yenmesi, sigara içilmesi, uyku saatinin sürekli değişmesi, yatmadan önce telefona ve bilgisayara bakılması, uyku apnesi, nörolojik hastalıklar, hormonal problemler, huzursuz bacak sendromu, alkol tüketimi ve egzersiz eksikliğinden kaynaklanabilir. Daha planlı bir hayata başlamak da bizim elimizde. Sizden ricam bu videoyu beğendiyseniz bunu göstermenizdir. Haftaya cuma görüşmek üzere.